Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S ile Atatürk Üniversitesi'ne yerleştiyseniz veya sınavsız ikinci üniversite kaydı yapıyorsanız ücretinizi nasıl yatıracaksınız, şifrenizi nasıl alacaksınız, bunlardan bahsedeceğiz. Kaydınız olduktan sonra Y K S tercihiyle yerleşmiş olun veya Y K S ek tercihler olacak, ek tercihlerle yerleşmiş olun veya sınavsız ikinci üniversite kaydı yapmış olun veya D G S ile kayıt yapmış olun. Yani hangi kayıt türüyle kayıt olmuş olursanız olun. Öğrenci bilgi sisteminize O B S'ye giriş yapmanız için size şifre gerekir. Kullanıcı adı ve şifre gerekir. O B S sistemine giriş için kullanıcı adı ve şifre yerine T C numaranızı öncelikle bir yazıp deneyin. Şöyle Atatürk Üniversitesi'nin sitesinden şuradan öğrenci bilgi sistemi O B S şöyle gelelim. Şimdi buradan sisteme gireceksiniz. Ancak burada kullanıcı adı ve şifre size gerekli. Daha önceden herhangi bir kayıt oluşturmadıysanız bakın şurada kayıt ol seçeneği var. Buradan da kayıt olabilirsiniz. Buradan herhangi bir kayıt oluşturmadıysanız T C numaranızı kullanıcı adı yerine yazın. Şifre yerine de yine T C numaranızı yazın. Bu şekilde O B S öğrenci bilgi sistemine giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmanıza rağmen sisteme giremiyorsanız o zaman da şurada bakın kayıt ol seçeneği var. Kayıt ola tıklayın. Buradan T C'yi seçersiniz, Türkiye Cumhuriyeti'ni. Yabancı uyrukluysanız, yabancı öğrenciyseniz buradan hangi ülkenin vatandaşıysanız onu seçersiniz. Daha sonra şu alanları dolduruyorsunuz. Bu alanları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu alanları doldurduktan sonra, şifrenizi oluşturduktan sonra doğrulama kodu göndere tıklıyorsunuz ve gelen kodu girdikten sonra kaydınızı oluşturmuş oluyorsunuz, şifrenizi almış oluyorsunuz. Daha sonra bu sayfaya gelip buradan kullanıcı adı kısmına T C numaranızı yazıp şifre yerine de şifrenizi yazıp biraz önce oluşturduğunuz şifrenizi yazıp sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme girdikten sonra harç işlemleri kısmından ücretinizi yatırabilirsiniz. Sınav sonuçları, ders seçimi gibi, sınav merkezi değişikliği gibi tüm öğrenci işlemlerinizi buradan yapacaksınız. Öğrenci bilgi sisteminiz sizin burası. Buraya mutlaka giriş yapmanız gerekir. Bilgilerinizi girdikten sonra burada bir WhatsApp doğrulaması var. Maalesef burada çok gıcık bir doğrulama sistemi var bu üniversitenin. S M S ile doğrulama da yapamıyorsunuz. Mutlaka WhatsApp'la doğrulama yapmanız gerekir. Şöyle WhatsApp'a tıklıyorsunuz. WhatsApp doğrulama kodu göndere tıklıyorsunuz. Daha sonra buradan WhatsApp'a giriş yapmanız gerekecek. Telefondan giriyorsanız, telefondan girmeye çalışıyorsanız zaten sizi direkt WhatsApp uygulamasına atacaktır. Oradan size kod gelecek. Gelen kodu bu alana gireceksiniz. Bu şekilde internet sitesinden girmeye çalışıyorsanız WhatsApp'tan oturum açmanız gerekir. Maalesef bu üniversitenin böyle saçma bir uygulaması var. S M S doğrulaması olsa daha basit. Şimdi O B S sistemine girişimizi yaptık. Şurada bakın aday öğrenci olarak görünüyorsunuz.
Buradan harç işlemleri kısmından şuradan online harç ödemeye tıklayarak ücretinizi buradan yatırabilirsiniz. Şöyle ödemeniz gereken tutar şurada yazıyor. Ödeme yapa tıklayarak buradan ödemenizi yapabilirsiniz. Sisteme girerek ödemenizi buradan yapabilirsiniz veya bankalardan da ödemenizi yapabiliyorsunuz. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank'tan da ödemenizi yapabilirsiniz. Ancak biraz önce söylediğimiz gibi yine de O B S öğrenci bilgi sisteminize girmeniz gerekir. Diğer işlemlerinizi de yine buradan yapacaksınız. Ders seçimi işlemleri, sınav merkezi değişikliği gibi, sınav sonuçları gibi tüm işlemlerinizi buradan takip edeceksiniz. Sisteme nasıl gireceğinizi, nasıl şifre alacağınızı ve de ödemenizi nasıl yapacağınızı videomuzda anlatmış olduk. Hangi kayıt türüyle kayıt oluyor olursanız olun Y K S tercihle yerleşmiş olabilirsiniz veya Y K S ek tercihle yerleşmiş olabilirsiniz. Sınavsız ikinci üniversite ile kayıt oluyor olabilirsiniz. D G S ile kayıt oluyor olabilirsiniz veya yabancı öğrenci olarak kayıt oluyor olabilirsiniz. Bu işlemleri mutlaka yapmanız gerekir. Bunları mutlaka yapmanız gerekir. Şifrenizi nasıl alacağınızı az önce göstermiş olduk.